Marinka'da yine çok kritik bir noktadayız. Yine bir sınır köyündeyiz. Ancak şu anda sizlere terk edilmiş mevziler göstereceğiz. An itibariyle bu köylerin arasında askerlerin belki saatler önce, belki de günler önce terk ettiği mevzileri ve yine yaşam alanlarını göreceksiniz. Kameraman arkadaşım Deniz Kahraman'dan hemen rica edeceğim. Söz konusu mevziler ve yaşam alanı e, hedef alınmış ayrılıkçılar tarafından ve gördüğünüz gibi atılan bombalar burada dev çukurlar oluşturmuş. Hemen sayıyorum. Bir burada var. Hemen iki, üç tane dev çukur görüyoruz. Burası ayrılıkçılar tarafından artık ne zaman olduğunu bilmiyoruz ama daha önce hedef alınmış ve burası çok yoğun saldırıya uğrayınca da gördüğünüz gibi askerler buradan geri çekilmek zorunda kalmış. Yine devam ediyoruz. Bakın burada yine aynı şekilde konserve kutuları, gıda ihtiyaçlarını görebilmek için devam edelim. Askeri teçhizatları görüyorsunuz. Hala burada yerinde duruyorlar. Seyyar tuvaletler söz konusu. Bakın seyyar tuvaletler kurmuşlar. Burada askerler nöbet tutarken aynı şekilde ihtiyaçlarını giderebilmek adına ve zırhlı araçların gömüldüğü, gizlendiği yerler dahi söz konusu. Burası işte ayrılıkçılarla Ukrayna ordusu arasında e, önceden e, sıfır noktası olarak, e, cephe hattı olarak adlandırabileceğimiz bölgelerden bir tanesiymiş ve an itibariyle şu anda terk edilmiş bir cephe hattının mevzileri, mevzi sahasını sizlere gösteriyoruz. Devam edelim. Kameraman arkadaşım Deniz Kahraman'dan rica edeceğim. Bakın bu evleri de aslında yine konaklama yerleri olarak kullanmışlar ancak ön tarafına geçemiyoruz hedef olma ihtimaline karşı. Ön taraftan e, bu evlerin hedef alındığını söyleyebiliriz. Yani e, büyük hasara yol açılmış buraya yapılan saldırılar nedeniyle e, söz konusu bölgede yine e, evlerin hedef alındığını ve hasar oluştuğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradan devam ederken kameraman arkadaşım Deniz Kahraman'dan dikkatli olmasını da isteyeceğim. Şu karşı tarafa doğru geçmeye çalışacağız. Çünkü karşısı bomboş bir arazi. Ayrılıkçılar orada ee, ve bu kapsamda da zaman zaman keskin nişancıların da mevzilendiği belirtiliyor. Karşı tarafa doğru yavaş yavaş devam ediyoruz. Biraz hızlı adımlarla ilerlemeye çalışacağım. Bakın yine askeri e, teçhizatların bulunduğu malzemeleri görebiliyoruz. Hemen bakın. Kameraman arkadaşım Deniz Kahraman yine bir zırhlı aracın e, yine gizlendiği e, bir noktayı gösteriyor sizlere. Buradan işte ayrılıkçıların bulunduğu noktaya atış yapılıyordu ve yine askerlerin nöbet tuttuğu kum torbalarının olduğu siperleri görüyorsunuz. Bakın işte bu ön cephe diye adlandıracağımız bir nokta. Ancak yoğun saldırılar gerçekleştirilmiş buraya ve bu yoğun saldırılar nedeniyle gördüğünüz gibi şu an itibariyle terk edilmiş durumda. Zaten yalnızca burası değil, sınır köyleri tamamen boşaltılmış. Kimse yok artık burada. Ancak günler öncesinde, belki de saatler öncesinde yoğun çatışmalara ev sahipliği yapmış bir bölge olarak dikkat çekiyor.